Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Pro Analiz kanalına hoş geldiniz. Bugün marketin en değerli 7. ve 8. coin'i olan Solana ve Polkadot'u inceleyeceğiz. Her ikisi de kazanç olarak birbirine yakın seyrediyor. Son 24 saatte Solana %10.83, Polkadot 10.31 ve son 7 günde yaklaşık olarak %19 Solana, %18 civarında Polkadot kazandırmış. Teknik açıdan değerlendirmeyi alalım her ikisini. Öncesinde de genel kripto paraların durumundan bahsedelim. Çok kısa geçeceğim. Toplam kripto para havuzu fincan kulp formasyonunu kırmasıyla beraber şu anda beklenti 3.75 trilyon dolarlara kadar yükselmesidir. Güncel değeri 2.64 trilyon dolardır. Beklentiler karşılanırsa, yani 3.75 trilyon dolarlara gelirse havuz, elbette bütün coinler bundan nasibini alacaktır. Fakat şu anda Bitcoin'in bir baskısı var. Bitcoin'in yükselen bir dominansı mevcut. Bitcoin'de çanak formasyonunu kırmasıyla beraber beklentileri şu anda 97.550 dolarlara kadar yükseltmiş durumdadır. Kripto paralar hakkında olumsuz haber çıkmadıktan sonra Bitcoin'in yapacağı her düzeltme hareketi altcoin'lere yansıyacaktır. Bu da şu an inceleyeceğimiz Solana, Polkadot ve nicelerini ilgilendirmektedir. Önce Polkadot'la başlayalım. Teknik analizine bakacak olursak Polkadot'un grafikler üzerine biraz inceleme yapalım. Polkadot'ta bir çanak formasyonu beklentisi mevcut. Bitcoin'in çok benzer bir grafik sergiliyor. Polkadot'un all time high'ına bakalım. 49.75 dolar olarak gözüküyor. Ve aynı şekilde arkadaşlar günü kapatmış olduğu en yüksek değer şu anki, bakalım ona da, o da yaklaşık olarak 47.9 dolar olarak gözüküyor. 48 dolar diyebiliriz hatta. Yani eğer ki Polkadot 48 doları kırıp gecenin 3'ünde bize tekabül eden saatte gecenin 3'ünde o değerin üzerinde kapatırsa beklenti şu şekilde olacaktır. Hemen teknik formasyon gereği, çanak formasyonu gereği oluşacak beklentiyi bakalım kaça denk geliyor. Şurada evet arkadaşlar. Tıklayamadım. Şimdi oldu galiba. Evet. Yaklaşık olarak 85 dolar olarak gözükmektedir. Polkadot'un çanak formasyonu gereği beklenti fiyatı. Göstergelere bakalım. Göstergeler ne durumda, hangi yönlerde sinyal vermiş? Polkadot için arkadaşlar güçlü alım sinyali zaten 18 Ağustos'ta gelmiş. 18 Ağustos'tan beri alım sinyali hareketli ortalamalarda mevcut.
MACD ve CCI'ye baktığımda alım sinyalleri mevcut. Herhangi bir uyuşmazlık gözükmüyor. Hatta MACD'de ufak bir satım sinyali, hemen ardından yeni bir alım sinyali gelecek gibi. Buraya da çok ciddi bir satım sinyali diyemeyiz. Yatay bir şekilde kesmiş aslında, direkt aşağı yönlü bir kesişim yok. Şimdilik bu 3 indikatörde hareketli ortalamalar, CCI ve MACD'de alım sinyalleri mevcut. Şimdi RSI'ye bakalım. RSI fazla alım bölgesinde mi? Henüz orada değil. 68 puanda. Yani bugünkü yükselişi aslında çok sert bir yükseliş değil. Polkadot'un kar satışları için erken olduğunu düşünüyorum. Ve Stokastik de taze bir alım sinyalini zaten yeniden vermiş durumda. RSI bandında kesişmemiş durumda Stokastik. Her ikisi de alım sinyali gösteriyor. Momentum da aynı şekilde gün içerisinde 20 Ekim'de tekrardan yeniden yeşil ışık yakarak yönünün yukarı doğru olduğunu belli ediyor. DMI'ye baktığımızda ise DMI'deki alım sinyali zaten 9 Ekim'den beri var. Herhangi bir kırılım olmamış. 12 Ekim'de az daha satış sinyali geliyordu fakat ucundan geri dönmüş. Şu anda DMI'nin artı DI ucu yukarı yönlü, eksi DI ucu yatay yönlü. ADX çizgisi de yaklaşık olarak 41 puanlara gelmiş. Yani şu anda bir yükselen trend var. Trend yükselirken ADX çizgisi trendin hızını gösterir, gücünü gösterir. Bu da yükselmektedir. Şu anda özetle bu görmüş olduğumuz 3 tablo da pozitif olarak karşımıza çıkıyor. Negatif olan şey şudur arkadaşlar. Hacimlenmenin ben biraz daha buralarda bitmesini beklerdim. Daha 6 saatlik, 6,5 saatlik bir zaman dilimi var. O zamana kadar çıkar mı zannetmiyorum ama bu direnci kırdıktan sonra güçleneceğini ben düşünüyorum. Devam edelim, kalan indikatörleri de inceleyelim. Parabolikte alım sinyali 6 Ekim'den beri var. Chaikin indikatörü gayet güzel. Hacimsel indikatör bu. Hacim düşük fakat genel olarak pozitif işlemiş durumda olduğu için Chaikin'de herhangi bir problem gözükmüyor. Beklenti burayı aşmasıdır. Aşarsa çok daha tatlı bir hareketler geleceğini ben düşünüyorum. Pozisyonlanmalara baktığımızda ise daha geçen hafta 19 milyar dolarlardaydı toplam açık pozisyon ve artı ve eksi durumu dengedeydi. Hani 100, 200, 300 milyon dolarlar oynuyordu. Şu anda 1.1 milyar dolar değerinde alış pozisyonu şu anda açıkta. Yani alış için bekleyenler biraz daha tartıda yukarıda durumda.
Piyasa genel olarak alıcılı diyoruz biz buna. Bakalım altcoin'ler gerekli dirençleri kıracak mı? Evet, Polkadot için şimdilik hava güzel fakat Polkadot'u alalım mı almayalım mı diye sorusu soranlar için benim yatırım tavsiyesi olmamakla beraber önerim 48 dolarlık direnci aşsın. Gecenin 3'ünde mumu yukarıda kapatsın. Ardından hedefi gelecektir diye düşünüyorum. Geçelim Solana'ya. Bakalım Solana'daki grafik nasıl? Solana'yı son çalıştığımızda, hatta kaç ay öncesinde çalışmıştık biz bunları? Mart, Mayıs eski tarihlerde buralardaydı. Şimdi nerelere kadar geldi? 170 dolarlarda şu an an itibariyle. Solana nasıl bir formasyon sergiledi? Üçgen formasyonu. Üçgen formasyonu gereği buradaki beklentimiz ise kırış günü bugün. İlk beklenti Solana'da 242 dolara kadar gelmesidir. Üçgen formasyonu gereği yukarı yönlü bir kırılım var. Ufaktan da böyle fincan kulp da denilemez. İki tepe de iki dip, düzeltiyorum, iki dip de denilemez. Üçgen formasyonuna biraz daha yakın bir görünümde grafik sergilemiş durumda Solana. Bu sefer göstergeleri Solana için çalıştıralım. Bakalım karşımıza hangi değerler, nasıl sonuçlar çıkacak. Evet, Solana için zaten hareketli ortalamalarda güçlü bir alım sinyali çok çok önceden gelmiş durumda. Ne zamandan beri? Yaklaşık olarak 4 Ocak 2021'den beri zaten Solana hareketli ortalamalarda alım sinyalini gösteriyordu. Hala gösteriyor ve çok daha güçlü şu anda. 20 günlük ortalamanın 200 günlük ortalamayı kesmesinden bahsediyorum. 10 aydır bu sinyal alım sinyali olarak zaten mevcuttu. Evet, MACD'ye bakalım. MACD'de taze bir alım sinyali 15 Ekim'de gelmiş. CCI'de ise alım sinyali gelmek üzere, henüz gelmiş değil. Fakat güzel yerde kesecek, sıfır bandın üzerinde kesmesi güzel bir ivmelenmesine neden olabilir. Şimdilik MACD ve ortalamalarda alım sinyali mevcut. CCI'de de hızla alım sinyali gelmek üzere olduğunu görüyoruz. Diğerlerine geçiş yapalım bakalım. Evet, RSI. RSI'yi büyüterek açıyorum çok. Çünkü stokastikle beraber çok iç içe girmiş bir grafik. Stokastikte alım sinyalleri 13 Ekim'den beri mevcut. RSI gayet güzel bir yukarı yönlü çizgi çekiyor. RSI'nin kırılması şu şekilde olacaktır. Tam da şu anda kendi direncinde. Herhangi bir bugün %10 yükseldi diye herhangi bir aşırı alım veya fazla alım söz konusu değil. Hatta RSI'nin puanı şu anda 62 puan civarlarında. 70 puan üzeri artık fazla alım, yavaş yavaş 80 puan üzeri de aşırı alıma doğru geçecektir. Momentum çok küçük çizgiler sergiliyor. Bakalım. Şu anda momentum için nötr bir sinyal var diyebiliriz.
Sinyal zirvesini 9 Ekim'de görmüş ve 9 Ekim'den beri bakıyoruz. 9 Ekim'den beri aşağı yönlü bir hareket mevcuttu. Al sinyalini çok taze kaybetti fakat net bir şekilde satış sinyali de gözükmüyor. CCI gibi diyebiliriz aslında, bu da tam tersi döndü dönecek tekrardan. DMI'ye bakalım. DMI'de ise satış sinyalleri mevcut an itibariyle. Artı DI ile eksi DI'nin çizgisinin yönüne baktığımızda şu anda artı DI kuzeye doğru giderken eksi DI güneye doğru yol almış durumda. Yaklaşık olarak bu performansını 2 gün korursa tahmin ediyorum ki alım sinyalleri çok taze bir şekilde gelecektir. Stokastikte alım sinyalleri mevcuttu. RSI fazla alım bölgesinde değil. Momentum nötr. Ve DMI'ye baktığımızda da DMI'da an itibariyle sat sinyalini gösterse de oklar pozitif yönde hareket etmektedir. Kalan indikatörleri yorumlayalım. Parabolik. Parabolikte 15 Ekim'de alım sinyalleri mevcut. Bugünkü çıkışla beraber görüyoruz ki sinyalin kuvveti iyice artmış durumda. Ardından Chaikin'e bakalım. Chaikin yeniden pozitif bölgeye geçiş yapmış. Alım sinyalleri gösteriyor. Hacim indikatörü. Yanına da diğer hacim indikatörü olan OBV'yi de eklersek OBV'de de taze alım sinyallerini görebiliriz zaten. Solana'da an itibariyle Polkadot gibi bütün indikatörlerde, bütün göstergelerde al sinyali yok. Fakat yarısından çoğunda ya da yarısında al sinyali var. Diğer kalan yarısı ya nötr ya da çok olumlu bir şekilde hareket etmektedir. Burada en önemli gelişmelerden biri Solana'nın üçgen formasyonunu yukarı yönlü kırmış olmasıdır. Henüz günü kapatmadı fakat muhtemelen zaten şu seviyenin yani %62 dolar olan seviyenin üzerine kapatacağını düşünüyorum. Hacimlenme son yaklaşık olarak Eylül, 22 Eylül son bir ayın ortalamasının üzerine kapatır diye düşünüyorum. Tahmini şuralarda kapatır. Yaklaşık olarak 6 saat 20 dakika kadar bir süre kaldı. Bu da son bir ayın ortalamasının üzeri demek. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Takıldığınız, sormak istediğiniz bir yer olursa yorumlarda lütfen belirtiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın.